Herkese merhaba arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup 5 saniyenizi ayırıp like atarsanız çok mutlu olurum. Hadi şimdi efsane videoya geçelim.
Herkese merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Free Fire'ın yeni verdiği hediye kodundan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Dostlarım, kodu nasıl alacaksınız hemen size göstereyim. İlk önce dostlarım size açıklama kısmında bir link bırakacağım. O linke tıklayınca karşınıza böyle bir site gelecek. Buradan arkadaşlar herhangi bir reklama tıklıyorsunuz. Zaten boş bir yere tıklasanız bile sizi farklı bir siteye yönlendirecek. Mesela ben reklama tıklıyorum arkadaşlar. Bana da destek olmak için reklama tıklayabilirsiniz. Dikkatli dinleyin. Basıyorsunuz arkadaşlar reklamı, sonra telefonunuzda hemen geri tuşuna basıyorsunuz. Ve sonra yeniden abone ol ve bildirimi aç butonu çıktı gördüğünüz gibi. Ona bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sizi YouTube atacak. Arkadaşlar alttan abone oluyorsunuz. Bildirimleri tümü yapıyorsunuz ve siteye yeniden geliyorsunuz. Yeniden geldikten sonra dostlar ikinci abone ol ve bildirimleri aç butonu çıktı gördüğünüz gibi. Ona da bir kere tıklıyorsunuz ve benim ikinci kanalıma atacak size. Attıktan sonra arkadaşlar alttan abone oluyorsunuz, bildirimleri tüm yapıyorsunuz. Eğer abone olduysanız abone olmanıza gerek yok. Zaten site kontrol ediyor arkadaşlar. Sonra yeniden siteye geliyorsunuz ve ödül diye bir kısım açıldı. Ödüle bir kere tıklıyorsunuz. Dostlarım alttaki linki kopyalıyorsunuz ya da webde aramaya basıyorsunuz. Ben webde aramaya basacağım. Gelen siteye giriyorsunuz arkadaşlar. Dostlarım Free Fire hesabınız hangi uygulamaya bağlıysa onunla giriş yapıyorsunuz. Twitter, Facebook, Google. Benimkisi Facebook'a bağlı. Zaten burayı biliyorsunuzdur. Üstüne bir kere tıklıyorum Facebook'un. Dostlarım giriş yaptıktan sonra yeniden kodu verdiğim siteye geliyorsunuz. Buradaki kodu kopyalıyorsunuz. Kopyala yazısına basıyorsunuz. Yeniden kodu kullanma sitesine geliyorsunuz. Ve dostlarım ilk kutucuğa kodu yapıştırıyorsunuz. Yapıştır yazısına basıyorsunuz. Confirm yazısına tıklıyorsunuz. Şimdi Free Fire'a giriyorum. Hangi ödülleri vermiş size göstereceğim arkadaşlar. Evet dostlar, Free Fire'a girdik. Girdikten sonra yukarıdaki posta kutusuna bir kere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi ödüllerimiz gelmiş. Ramazan ayı 3. haftası ödülleri yazıyor arkadaşlar. Hepsini talep ete ya da talep ete basıyorsunuz. Ben hepsini talep ete basacağım. Ve gördüğünüz gibi ödüllerimiz geldi. Tamam yazısına basıyorum. Çarp butonuna basıyorum ve ganimet kutusuna geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kutuları açmak için kasaya geliyorsunuz. Ganimet kutusuna giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi sokak çocuğu çifte sandığı var arkadaşlar. Yani süper bir kod. Kaçıranlar için arkadaşlar öbür kodu, bu kodu almanızı tavsiye ederim. Hemen açıyorum arkadaşlar 2 adet. Açık yazısına basıyorum. Bende olduğu için arkadaşlar çıkmadı. Bile çıkmaz arkadaşlar benim şansıma. Tamamen basıyorum. 3 tane kutu gelmiş. Hemen bunları da açayım. Açık yazısına basıyorum. Süreli geldi arkadaşlar. Size sınırsız çıkabilir. Tamamen basıyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese görüşmek üzere.